Anneciğim ne yapıyorsun?
Topları ayırıyor.
Toplara mı ayırıyorsun? Rengine göre mi?
Hı hı.
Hadi bakalım ben de seni izleyeyim, olur mu?
Al, al, al top.
Hadi sarı topları şuraya sıralayalım Ayaz Aslan.
Hadi oraya.
Ayaz Aslan, sarı topları buraya sıralayalım, olur mu?
Sürüyor.
Bu sarı toplardan bu kapının tarafına olsun.
Alın.
Böyle. Arabalarını da sıralamışsın buraya. Ambulans arabası.
Ama ağlıyor baksana. Dalması gerekiyor.
Ne? Polis arabası burada. Neden bunun boynu böyle bükülmüş anneciğim?
Tek geriye gitmiş.
<laughs> Ya çok mu yorulmuş? Evet, polisler de yorulabilir değil mi annem?
Tabii var.
Monster Truck'ın tekerleklerine bakın. Ne kadar kocaman. Bu Monster Truck çok büyük bir Monster Truck Ayaz Aslan.
Şuraya koy. Bunu nereye koyalım bu topları?
Bu tarafa sıralayalım Ayaz.
Hadi.
Şöyle sıralayalım, olur mu anneciğim?
Tamam.
Sırala bakalım, sarı topu sırala.
Şöyle sen de böyle tutar mısın?
Nasıl tutayım annem?
Elinde.
Ama ben de sana bu şekilde yaparım. Evet, bütün sarı toplar buraya sıralansın.
Ya da bırak.
Nereye gittin? Çabuk gel. Bu arabalar bu tarafa dönmüş. Niye dönmüş?
Buraya koy. Al.
Kızmış mı? Aa, Ayaz Aslan'ın bir fikri var. Pepeli takım çantasına koyacağız Ayaz Aslan'ın. Hadi bakalım. Ayaz Aslan, sarı topları böyle atalım içine. At bakalım anneciğim. Aferin oğluma.
Buraya bir eşya koyacağız yeşili.
Hayır, bence önce sarı topları toplayalım. Ondan sonra yeşil topları, sonra kırmızı. Ne dersin?
Hayır sonra mavi, unuttun mu maviyi?
Mavi, evet. Bir de mavi rengimiz var değil mi? Hop, geliyor top. Hop.
Bak ayırdım renkli.
Şimdi hangi renkleri ayırdım buraya? Sarı ve yeşil topları.
Hı hı.
Ayaz Aslan, bu sarı ve yeşil toplar çok güzel gözüküyor.
Bir de bir tane daha fazla var.
Tamam. Ama orada hala sarı var. Ayaz Aslan, hala sarı toplar görüyorum buralarda. Bakar mısın?
O zaman bir sepet daha getiriyorum.
Ayaz. Çabuk. Burada bir sürü daha sarı top ve mavi top var. Kırmızı top var. Yeşil top var. Değil mi? Bu nasıl bir şey ya? Bunların hepsinin toplanması lazım. Çabuk, seni bekliyoruz.
Tamam, bir kasa daha getiriyoruz.
Hadi bekliyoruz.
Go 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 go.
Vay Ayaz Aslan. <laughs> Getir bakalım. Hepsini. Buraya da kırmızı topları Ayaz. Bir tarafına kırmızı, bir tarafına mavi topları koyalım.
Tamam.
Hayır, hep kırmızıların hepsi burada.
Kırmızıların hepsi burada olsun. Atıyorum Ayaz Aslan.
Heh, hadi at, at orada varsa başka.
Nerede? Burada yok. Mavi topları da buraya koyayım o zaman. Tamam mı?
Mavi.
Yeşil toplar buraya. Sarı top. Aa, bu sarı top ezilmiş.
Ezdim ayağımı.
Sen mi ezdin Ayaz Aslan? Bu bir daha olmaz. Bakalım yeşil topları da ben topluyorum buraya.
Hayır, bak burada sarı vardı koyduğun yerde.
Mavi toplar burada. Tamam olsun, bu taraftan bir şey olmaz. Aynı yerdeler sonuçta. Getir hadi mavi topları da getir. Hemen koş.
Kurt atışı.
Kurt atışı. Master Truck yürüyüşü.
Bastırak.
Güçlen ve çabuk. <laughs> Spiderman mi oldun şimdi? Ayaz Aslan duvara tırmanıyor çocuklar.
Hayır, duvara yapışacağım, duvara.
Ayaz Aslan. Ayaz Aslan duvara.
Oo.
Oh, <laughs> var mı bir şeyin?
Yok.
Olmadı değil mi?
Hadi al, hadi.
Tamam. Ama bu toplar döküldü Ayaz Aslan.
Hepsini yeşil yerine koyamayız.
Hepsini yerine koyarız. Böyle bir şey olmaz. Bu şekilde koyabiliriz. Arkadan dökülmesin topların yeter ki.
Karışık.
Yoksa zor olur.
Elini topu koymuşsun ya.
Eğri onu atarız, tamam mı? Ayaz Aslan, toplandı mı bütün toplar? Hadi bekliyoruz seni, çabuk.
Toplanma. Sarı toplar geliyor.
Biraz hızlı.
Hop, hop.
<laughs> Ayaz Aslan zıplaya zıplaya gidiyor odasına. Neredesin? Ne oldu? Ayaz Aslan. <laughs> Nerede sarı top?
Ay, sarı topu var. Burada.
Hadi bakalım getir. Of, Monster Truck atışı. Hızlan.
Abi bir tane pasta sepet.
Hızlan Ayaz Aslan, hızlan koş.
Pasta sepet.
Nerede? Oyuncakların da burada. Bunlarla oynamayacak mısın Ayaz Aslan? Sen sadece toplarla mı oynayacaksın? Düt düt. Düt düt. Ne getirdin?
Koltuğum.
Çabuk çabuk hadi doldur.
Buraya şimdi
Hadi Ayaz Aslan, hadi Ayaz Aslan, çabuk. Çabuk ol.
yeşil toplar buraya.
Yeşil toplar buraya, mavi toplar buraya, buraya.
Yeşil arası versene bana yeşilleri.
Hangilerini? Attım. Yeşil geldi.
Bu da son top.
Tamam hadi son topumuzu da koyalım. Şimdi bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Hayır şimdi bıcı bıcı.
Hayır, bay bay yapalım. Çabuk. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Ayaz Aslan el salla.
Bay bay.